Her şey Fransa işgali altındaki Oran kentinde ölü bir fareyle karşılaşmasıyla başlar. Doktor Rieux, orada oturan herkesin fareleri hakkında konuştuğunu fark eder. Herkes her yerde fare ölüleriyle karşılaştığından söz etmektedir. Hatta fabrikalarda bile yüzlerce fare ölüsü toplanıp gömülmüştür. Kentteki herkes bir panik içindedir. Gazetelerin akşam baskıları da bu olaydan haberleri yazmaya başlamıştır. Ancak sonraki günlerde fareler insanların gözleri önünde toplu toplu ölmeye başlamıştır. Herkes büyük bir endişeye kapılmış, herkes köklü önlemler istemeye ve yetkilileri de suçlamaya başlamıştır. Boyunlarında, koltuk altlarında, kasıklarında şiddetli ağrılar duyan hastalar da çoğalmıştır. Herkesin ağzında veba sözcüğü vardır. Doktor Rieux'ün kapıcısı da bu hastalıktan ölmüştür. Bunun üzerine Doktor Rieux, veba hakkında bilgi toplamaya ve bu salgının veba olmadığını kanıtlamaya çaba sarf etmektedir. Ancak hastalığın seyrine göre iki ay içinde herkesin ölebileceğini de akılda tutmaktadır. Tüm doktorlar valiyle görüşüp bu salgının vebaymış gibi kabul edilmesine karar verip buna göre tedbir almaya başlamışlardır. Yine de önlemler çok ciddi değildir. Zaten bu salgının veba olmayabileceği konusunda şiddetli görüşler de vardır. Lakin bu işkenceli hastalık çok hızlı yayılmış, insanlar ölmeye başlamıştır. Ölümler o kadar çoğalmaya başlamıştır ki serumlar da yetmez olur. Dışarıdan istenen serumlar çok yavaş gelmektedir. Gelenlerse yetersizdir. Bunun üzerine Castle bir serum geliştirmek için çalışmaya başlamış, yetkililer de bu salgının veba olduğuna kanaat getirmiştir ve artık veba salgınının çıktığı ilan edilir. Haber tüm kente yayın yapılır. Kenti kapatın. Bu saatten sonra kentten çıkmak yasaklanır. Kentin kapılarına nöbetçiler dikilir. Orana gelen tüm kara ve deniz araçları da geri çevrilmektedir. Tüm kent karantina altındadır. Tüm dükkanların camlarına da tükendi ya da bulunmaz yazıları asılmıştır. Rieux'e çalıştığı hastane dışında üç hastaneye daha bakma görevi verilmiştir. Lakin aileler vebanın sonunda ölüm olduğunu bildiklerinden zorluklar çıkarmaya, kapıları dahi kapatmaya başlamıştır. İşin sonu polis müdahalesine, silah zoruyla hasta götürmeye kadar çıkar. Rieux bir hastadan diğerine koşarken Grant, Castle, Cottard, Tarrou, Rampart gibi yardımcılara da kavuşur. Kentin katedrali de dindarlarla dolmuş, Rahip Penelox, bu felaketi hak ettiniz diyerek vaazlar vermeye başlamıştır. Halk şehirden kaçmaya çalışmakta, işi şiddete vardırmakta, nöbetçilerle çatışmaya girmektedir. Diğer yandan gazeteci Rampart ise rehin kaldığı bu kentten kaçmak istemektedir. Ancak yasal yollardan çıkamayacağını anlamış olduğundan kaçma yollarını bulana kadar sağlık ekibiyle çalışmaya karar verir.
Gazeteci Rampart, Doktor Rieux'un yaptıklarını görerek doktorunu kahraman olarak ilan eder. Fakat Doktor Rieux yaptığı şeyin bir kahramanlık değil, mesleki ve insani bir görev olarak kabul edilmesi gerektiğini savunmaktadır. Doktora dürüstlük nedir diye sorulmuş, oysa işimi yapmak, her durumda insan sağlığını korumak ve yaşatmaktır diye bir cevap vermiştir. İdareciler halkın isyan etmesinden korkmaktadır. Sıcaklar arttıkça da veba da yayılmaktadır. Rieux'un önderliği, Taru'nun desteğiyle kurulan gönüllü sağlık hizmeti hayli çalışmaktadır. Castle ise elindeki malzemelerle serum yapmak için sürekli uğraşmaktadır. Karantinadan çıkanlar vebayı kurutmak için evlerini ateşe vermektedir. Bunun üzerine yetkililer sıkı yönetim ilanı istemiştir. Tabutlar azalmış, kefen bezi, mezarlıklar kimseye yetmez olmuştur. Kadın ve erkek ölüler üst üste konup derin çukurlara gömülüp üzerlerine kireç dökülüp toprağa gömülmektedir. Veya ölüler fırınlarda yakılıp denize atılmaktadır. Veba yüzünden dostluk duygusu, vefa, sevgi ve aşk ortadan kalkmıştır. Rieux ve ekibi de artık çok bitkin düşmüştür. Ekim ayında Castle'ın serumu küçük bir çocukta denenir. Rieux'ün de en son umudu budur. Serum çocuğun direncini arttırmış ama çocuğun ölümü gecikmiştir. Denemeler sonunda Castle'ın serumunun faydalı olduğu konusunda anlaşırlar. Fakat hastalık boyut değiştirmiş, kan tükürerek hızla ölmeye başlamıştır. Belediye stadı da karantina kampı olmuştur. Noel'e doğru yeniden fareler gözükmeye başlar. Hastalık belirtileri sayıca da azalmıştır. Castle'ın serumu başarılı olmuş, önleyici kurallar biraz daha etkili olmuş, salgının bittiğine de karar verilmiştir. Ama Doktor Rieux, aylardır göremediği, tedavi altında olan karısını da vebadan kaybetmiştir.